Sihirli halka içerisine 6 tane sık iğne ile başlıyoruz. 6 sık iğneyi yaptım. Şimdi her deliğe çift batarak o toplamda 12 tane sık elde etmeye çalışacağım. Bunu yaparken de şu altta kalan ipi bununla beraber dolaştıracağım. Daha sağlam olsun diye. 1 Aynı ilmeğe batıyorum. 2. Hemen başında söyleyeyim. Olabildiğince gevşek yapmaya çalışırsanız eğer bu içe bükülme, kırılma olmaz. Daha düz bir şekilde ortaya çıkar. Yani yaparken olabildiğince sıkmamaya çalışın. Gevşek gevşek yapın. Sadece ben şurayı sıkıyorum. Şu orta boşluk. 8 sık iğnem oluştu. Şu dolaştırdığım ipi şimdi kesebilirim gönül rahatlığıyla. Hani herhangi şurada bir gevşeme veya çıkma olmayacak. Şimdi iki tek bir çift yapacağız. Yalnız bu yuvarlak bir şekilde olmasını istediğim için yuvarlak taban mantığıyla yapacağız. Yani o da demek oluyor ki bir tek bir çift yaptıktan sonra iki tek bir çift diye devam edeceğiz ve sonunda bir tane fazladan ilmek kalacak. Onu öyle yapacağız. Yani burada yuvarlak taban mantığı olacak. Videolarımı izleyerek yuvarlak taban mantığı ne diye bakabilirsiniz. Şimdi başlayalım.
İki tek bir çiftim bitti. Burada toplamda 24 tane sık iğne elde ettim. Şimdi 3 tek bir çifte geçiyorum. Burada da toplamda 30 tane sık iğne elde etmem lazım. 1, 2, 3 tek bir çiftim bitti. Şimdi 4 tek bir çift yapıyoruz. Unutmayalım, yuvarlak taban mantığıyla yapıyoruz. Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Burada da sıra sonuna kadar gidelim. Sonra bitireceğiz. Toplamda 36 tane sık iğneyi elde ettik. Şimdi ilmek kaydırma yapıp burayı bitireceğim. İyice şurayı sıktım. Bir tane zincir çekiyorum ve keseceğim. Şu ipi buraların içerisinden bir dolaştıracağım. Sağlam olsun ve kaybolmasın diye. Şu uzunlukla ipler kestim. Siz istediğiniz uzunlukta kesebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Hatta ve hatta şunu tam orta merkezindeki uzunlukla aynı kesmişim. Böyle yapabilirsiniz. Şu uzunlukta. Daha sonra bunu böyle ikiye katlıyorum. Üst yüzeyinden herhangi bir yerden girdim. Şöyle çek. Buranın içerisinden Geçirip şöyle düğümledim. Bütün sırayı komple bu şekilde yapacağız.